Herkese yeniden merhaba. Bugün Selfless by Hyram ürünlerinden bahsedeceğim. Marka incelemesi olarak çekmek istedim bunu. Hyram bir sürü kişi tanıyor diye tahmin ediyorum. Özellikle cilt bakımından meraklıysanız mutlaka kanalına denk gelmişsinizdir. Ben ilk YouTube'da izlemeye başlamıştım. Yaklaşık bir, bir buçuk sene önce keşfetmiştim sanırım kendisini. Benim çok sevdiğim bir içerik üreticisi Hyram ve şu anda bildiğim kadarıyla takip edilen en yüksek takipçili cilt bakım blogger'ı, YouTuber'ı, artık ne diyorsanız influencer'ı diyebiliriz kendisine. Özellikle de böyle ünlülerin rutinlerini eleştirdiği videolarla çok meşhur olmuştu. Sonrasında TikTok'ta da çok fazla tabii içerik ürettiği için orada da bayağı ünlendiğini biliyoruz. Şu anda Amerika'da bildiğim kadarıyla en çok takip edilen, en çok sevilen cilt bakım influencerların başında geliyor. Hyram, The Inkey List'le beraber bir marka çıkardı. İsmi Selfless by Hyram. Bu ürünler ülkemizde Sephora'ya da geldi. Zaten Sephora ile beraber işbirliği yaptılar. Yani dünyadaki bir sürü Sephora'da e, onun ürünleri satışa çıktı. Ve Hyram'ın ürünleri de The Inkey List'in alt markası olarak çıktığı için e, Sephora'lara girmiş oldu ve bütün dünyaya bir şekilde satış yapabiliyor oldular. Bence bu bir influencer için bayağı büyük bir olay diye düşünüyorum. Ben şahsen The Inkey List'le işbirliği yapmasına çok sevindim. Hani tamamen kendi markasını çıkarıyor olsaydı aslında bir sürü farklı problemle karşılaşabilirdi ama bu şekilde kendisini de güvence altına aldığını düşünüyorum. The Inkey List zaten çok sevilen bir İngiliz markası biliyorsunuz. Her ne kadar işte The Ordinary çakması falan derse de ben öyle düşünmüyorum. Yani orijinal ürünleri var bence The Inkey List'in, The Ordinary'den ayrışan ürünleri var diye düşünüyorum. Gene böyle hani yurt dışında uygun fiyatlı kategorisine giren bir marka. Selfless by Hyram'ın ürünleri The Inkey List'ten daha pahalı. Ee, böyle olmasını da anlayabiliyorum çünkü markanın çıkış amacından da bahsedeceğiz şimdi. Eğer takip ediyorsanız biliyorsunuzdur zaten gençliğinden beri bir sürü farklı vakıflarda, işte organizasyonlarda gönüllü olarak görev yapan birisi. Dolayısıyla çıkardığı cilt bakım markasının da dolaylı yoldan bir sürü global soruna e, cevap olabilmesi e, amacıyla aslında bu cilt bakım markasını çıkardığını da söylüyordu. E, çok güzel bir promosyon yaptılar diye düşünüyorum. Yani Hyram ürünleri gerçekten çok güzel bir şekilde tanıttı. Bir ay süre boyunca sürekli olarak ürünlerle alakalı e, videolar çekildi. Bütün bu kampanyanın çok güzel yönetildiğini düşünüyorum şahsen. Ve, ve markanın çıkış amacı olsun, hani pazarlanış şekli olsun, hani benim çok ilgiyle takip ettiğim bir olaydı bu. Ve ürünleri de heyecanla bekledim. Yani Türkiye Sephora'ya da geleceğini söylemişti ve o zamandan beri heyecanla ne zaman gelecekler, ne zaman satışa çıkacaklar diye bekledim. Ürünler önce Amerika'da ve Kanada'da satışa çıktı yanlış hatırlamıyorsam. Yaklaşık işte iki üç hafta sonra da Türkiye'ye geldiler. Ben internet sitesinde görür görmez satın aldım. Ekrana da hani aldığım fiyatları yazmaya çalışacağım. Çünkü şu anda sitede gözükmüyor ama tekrar geleceklerini tahmin ediyorum. Yani The Inkey List ürünlerinin hiçbiri stokta gözükmüyor şu anda Sephora'nın sitesinde ama hani yarın öbür gün tekrar stoğa girebilirler. Ben aldığım fiyatları en azından yazmak istiyorum. Zamları falan da takip edebilmeniz için. Şimdi kısaca önce markanın felsefesiyle bir başlayalım isterseniz. Her satın aldığınız Selfless by Hyram ürünü bir organizasyona aslında sizin için bağış yapıyor oluyor. Web sitesinde gördüğüm kadarıyla iki tane organizasyondan bahsediliyor.
Bir tanesi Thirst Project, diğeri de Rainforest Trust. Hem su krizi için hem de e, küresel ısınma için kurulmuş organizasyonlar bunlar e, gördüğüm kadarıyla. Dolayısıyla ürünlerin birazcık daha pahalı olmasının arkasında yatan mantığın da bu olduğunu düşünüyorum. Yani aslında bir ürünleri alarak bağış yapmış oluyorsunuz bir nebze. Hatta e, web sitelerine bakarsanız da görürsünüz, yani bu konudaki hedeflerini de yazmışlar e, web sitelerine. on iki aylık hedefleri şu şekilde. elli yıl boyunca otuz beş bin kişiye e, temiz suya ulaşmaları için hani destek olacaklarını söylemişler. Ve yine aynı şekilde ormanları koruma adına da işte üç milyon metrekare alanı koruyacaklarına dair e, böyle bir hedefleri olduğunu da yazmışlar. Yani aslında baktığın zaman hem çevreyi koruma adına e, güzel bir adım. Yani çoğu markadan bu kadar şeffaf bir yaklaşım görmüyoruz. Çoğu kişi şey demiş, hani bunu bu kadar bangır bangır yapması ne kadar doğru falan demiş. E, ama bence farklı bir yaklaşım bu. Bunu da takdir etmek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü buna önem veren kişiler de var. Hani bir ürün alıyorken başka bir şeye hani bağış yapılıyor olması fikri çoğu kişinin hoşuna gidecektir diye düşünüyorum. Gene de e, bu bir cilt bakım markası olduğu için e, bu da tabii ki öncelik bence insanların ürün bana iyi gelecek mi gelmeyecek mi, ben bunu hayatımın sonuna kadar kullanmak isteyecek miyim istemeyecek miyim sorusu e, kafalara geliyor. Yani ben mesela bu ürünü beğenmezsem almayacağım tekrar sonuçta. Ama gene de bu güzel bir motivasyon, yani hani ürünü tekrar tekrar almak için güzel bir motivasyon olabilir birçok kişi için. Ürünlerin paketlemelerine de dikkat ederseniz hani böyle pompa vesaire şeyler kullanmamışlar ki kolay geri dönüştürülebilir olsun diye. Zaten mükemmel paketleme diye bir şey olmadığını savunuyorlar ki bunu buna ben de katılıyorum. Yani hani cam paketlemelerin daha iyi olduğu düşünülüyor ya. Aslında hani baktığınız zaman mesela bütün dünyaya yayılan bir marka olduğunu düşünürsek cam ürünleri hani yurt dışına göndermek aslında karbon emisyonu daha yüksek oluyor. Hani çünkü uçakta daha fazla yer kapladıkları için daha fazla karbon emisyona <laughs> sahip olan ürünler aslında. Dolayısıyla hani lokal bir marka değilseniz cam paketleme sizin için e, sustainable, sürdürülebilir bir çözüm olmuyor. E, bütün bunları göz önünde bulundurarak güzel seçimler yaptıklarını düşünüyorum. Markanın logosunu, ondan sonra renklerini, paketlemelerini ben çok beğendim. Hatta şu e, serumların bu tarz paketlemelerde gelmesi benim çok ilgimi çekti. İlk defa hani böyle bir paketlemede serum görüyorum. Çok ince bir ucu var ve yukarıdan bastırmanız gerekiyor. E, ben paketlemeleri çok beğendim. Çok az bir miktarda çıkarmanız mümkün oluyor bu sayede. Hatta bazı insanlar şey diye eleştirmiş, hani sıkıyorum gelmiyor ama yukarıdan sıkmanız lazım. Bu değişik bir paketleme arkadaşlar. Yani çoğu markada görmediğimiz için hani insanların da alışık olmadığını düşünüyorum. Toplamda sadece beş tane ürün çıkardı ve bence başlangıç için e, iyi ürünler çıkardı. Hatta retinol beklemiyordum ben <laughs> Hyram'dan ama retinol de çıkarmış olması benim çok hoşuma gitti. Çünkü retinol yani bir cilt bakım markasında olmazsa olmaz bir şey bence. Hani biliyorum bir sürü Kore markasında görmüyoruz.
Ama e, bunun sebepleri var aslında. Retinol irite edici bir içerik olduğu için birçok kişi için e, ve cildin alışması gereken bir içerik olduğu için çoğu marka yapmayı tercih etmiyor. Bir de formüle etmesi çok zor bir e, içerik retinol. Fakat Hyram'ın kullandığı retinol türü de çok iyi. Encapsulated retinol kullanmışlar. Yani kapsüle edilmiş retinol. Çok iyi çalışan bir tür. Ben şimdi deneyimlerimden bahsedeceğim. Ben ürünlerin hepsini çok beğendim diyemem. Hani özellikle iki tanesini çok beğendim. E, o iki tanesini sürekli alabilirim. Hani teker teker alabilirim. Ama diğerlerini sürekli alacağımı düşünmüyorum. Bir tane ürünü hiç beğenmedim. E, ondan da bahsedeceğim deneyimlerimden. Kolay anlaşılabilmesi için ürünlerin üzerinde böyle işte sabah mı akşam mı kullanacağım kaygısı olmaması için e, güneş ve ay e, çizimleri göreceksiniz. Hani mesela bu temizleyicisi sabah akşam kullanılabilir. Aynı şekilde e, nemlendiricisi öyle sabah akşam kullanılabilir. İlginç bir şekilde mesela salisilik asit gündüz çok kullanılması önermese de onlar gündüz için tasarlamışlar bir ürünü. Mandelik asit ve retinol ürünlerinde gece için olduğunu söylemişler. Şimdi ürünleri tek tek anlatacağım size. E, içerik listelerinden bahsedeceğiz. Hani iç, e, yapılarından falan da bahsedeceğim. Hangi cilt tiplerine uygun olabilir, hangi sorunlara iyi geliyor, hangi sorunlara iyi gelmiyor. <laughs> Onların hepsinden tek tek bahsedeceğim. Ürünler çok ucuz olmadığı için hani ben daha uygun fiyatlı bulabildiğim, eğer muadil diyebileceğim ürünler varsa onlardan da bahsetmeye çalışacağım size. O zaman hazırsanız ürünlerle başlayalım. İlk bahsedeceğim ürün arkadaşlar Centella Green Tea Daily Gel Cleanser ürünü. Bu gerçekten çok nazik bir temizleyici. Bunu böyle üç hafta kadar kullandım. Sonra ara verdim çünkü elimde daha eski temizleyiciler var. Onları bitirdikten sonra buna tekrar geri döneceğim ama hani ilk üç haftalık deneyimimden bahsetmek gerekirse çok nazik bir temizleyici olduğunu düşünüyorum. Yani bütün cilt tiplerine uygun, en hassas ciltliden en yağlı cilde herkesin kullanabileceğini düşünüyorum. E, kurutma yapmıyor, cildi böyle çok nemli bırakıyor da diyemem ama hani çok arada bir güzel bir bitiş var. E, pH'inin zaten beş buçuk beş nokta yedi arasında olduğunu söylemişler. Gayet olması gerektiği gibi. Ve e, içerisinde böyle sülfat türevleri de yok. Hani daha çok böyle kokoamidopropil betain gibi daha nazik sürfaktanlar içeriyor. İçerisinde yüzde üç Centella asiatica kompleksi var ki bu cildi sakinleştirmeye yardımcı olan bir içerik. yüzde beş de yeşil çay kompleksi varmış aynı şekilde. Ve içerisinde bolca da gliserin var yüzde on dört nokta beş oranında. Bu da cildi nemlendirmeye yardımcı oluyor. Şimdi bu ürünü ben beğendim fakat hani fiyatını biraz pahalı buldum. Olduğu şeye göre hani sanki piyasada daha uygun fiyatlı bulabileceğimiz ürünler var gibi geliyor. O yüzden bunu tekrar satın alır mıyım çok emin değilim. Hani böyle yarı fiyatına falan düşerse alırım. Şu anki fiyatıyla hani tam fiyatını verip almayı çok tercih etmem açıkçası. Çünkü piyasada buna benzer hani çok güzel içerikli temizleyiciler var. Aklıma ilk gelenleri söyleyeyim. Heimish'in All Clean Green Foam isimli ürünü mesela hassas ciltlere çok uygun bir ürün. Mesela bunun içerisinde parfüm ve esansiyel yağ yok. Heimish'in içinde de yok. Eğer hani e, Heimish'i daha uygun fiyata bulursanız onu alabilirsiniz bence. Aşağı yukarı benzer özellikle temizleyiciler. Aynı şekilde The Inkey List'in Fulvic Acid Brightening Cleanser'ı da bence çok güzel. O çok daha uygun fiyatlıydı. Yani yüz on dört gibi, lira gibi bir fiyata almıştım onu.
O da yine aynı hani özellikle parfümsüz, esansiyel yağsız, çok nazik, P H beş buçuk, sülfat içermiyor. Çok benzer özellikle bir ürün. The Inkey List'in bu temizleyicisine de bakabilirsiniz. Celenes'in Cloudberry Cleanser'ı da aklıma gelen hani parfümsüz, esansiyel yağsız e, temizleyicilerden bir tanesi, hani uygun fiyatlı olarak. Buna da bakılabilir eğer hani çok uygun fiyatlı bir şey istiyorum derseniz Celenes'in Cloudberry temizleyicisine de bakabilirsiniz. O da parfümsüz, esansiyel yağsız. Onda da sülfat yok çünkü. Onun da P H'inin altı olması lazım bu arada. Yani çok büyük bir fark yok. Aynı şekilde e, Skin and Lab markasının Medisica Cleanser var mesela. O da çok güzel bir ürün yani. Bunlarla çok benzerlik gösteriyor. Onun içerisinde Centella bitkisinden elde edilen aktif içerikler var. Onda çok az miktarda esansiyel yağ var yalnız, bilginiz olsun. Ama çoğu kişiyi irite edeceğini düşünmüyorum. Yani çok hassas ciltleri bile irite edeceğini düşünmüyorum. E, aklınızda olsun. Bu da güzel bir alternatif bence. Bir de CeraVe markasının temizleyicileri de bence muadil kategorisine girebilir. Foaming Cleanser'ı denemiştim. Foaming Cleanser bence e, yağlı ve karma ciltlere çok uygun. Çok seveceğini düşünüyorum yağlı ve karma ciltlerin. Ama bir de kuru ciltler için olan e, böyle çok fazla köpürmeyen, çok nemli bitişli bir temizleyicisi daha var. Onu da eklerim ekrana. Hydrating Cleanser olması lazım. Bunlar da mesela e, çok uygun olabilir. Çünkü bunlar da parfümsüz, esansiyel yağsız, nazik sürfaktanlar içeren, işte P H beş buçuk olan e, temizleyiciler. Yani bütün bunlara bakılabilir diye düşünüyorum. Bir de daha bereketli CeraVe'nin ürünleri yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi serumlarla devam edelim. üç tane serum var e, gördüğünüz gibi. Ben önce salisilik asit denedim arkadaşlar. Salisilik asit Sea Kelp Pore Clearing Oil Control Serum diye geçen ürünü. Yani yağ baskılamak için kullanılan işte gözenek temizleyici serum olarak geçiyor. Ve sabah kullanılması öneriliyor. Hani salisilik asit sabah kullanılabilir mi? Tabii ki kullanılabilir. Hiçbir sorun olmaz ama mutlaka sonrasında güneş kremi kullanıyor olmanız lazım. Bunu ben bir ay kadar süre tek başına kullandım. Hani e, siyah nokta temizlemeye yardımcı olacak mı diye görmek için. E, ve siyah noktaların geçirmediğini söyleyebilirim. Yani hani yazın kullandığım için belki daha fazla yağ salgılıyordu cildim, bilmiyorum ama siyah noktalarıma bir etkisi olmadı. Bunu söylemek istiyorum. Ama yağ baskılamaya yardımcı oluyor. Yani fazla yağ baskılamaya yardımcı oldu. Alacaksanız o amaçla almanızı tavsiye ederim. Yani siyah nokta geçirmiyor. Ee, içerisinde salisilik asit var ama çok az miktarda var. yüzde sıfır nokta beş oranında var. O da her gün kullanmak için aslında iyi bir oran. Yani her gün salisilik asit serumu kullanılabilir ama tabii ki içerisindeki salisilik asit oranının çok düşük olması lazım. O yüzden de hani yüzde sıfır nokta beş oranında kullanmışlar. Bu bence e, iyi bir tercih olmuş. Bir de yüzde beş niasinamid var. Aslında bu bir niasinamid serumu gibi aynı zamanda yüzde iki sükkinik asit var. Bunun da antibakteriyel özelliği var aslında. Ve The Inkey List'in kullandığı bir içerik. Hatta bende sükkinik asit sivilce kurutucusu da var The Inkey List'in. Onu da çok severek kullanıyorum. E, sükkinik asit etkili gerçekten sivilcelerde. Ve yüzde sıfır nokta doksan dokuz oranında da Sea Kelp. Yani bu da bir çeşit yosun aslında. Bunda e, cilt bariyerini e, onarma ve e, antioksidan özelliği var. Yani hani cildi Serbest radikal zararına karşı koruyor diye belirtilmiş. İçerik listesini ben çok beğendim. Çok minimal, çok basit bir içerik listesi var. Zaten ekrana da ekleyeceğim hepsini. Siz de görebilirsiniz. Basit, nazik bir içerik listesi arıyorsanız bu ürünler aslında çok iyi tasarlanmış o anlamda yani. Hyram'ın zaten en sevdiği şey parfümsüz, esansiyel yağsız, minimal içerikli ürünler. O yüzden bu ürünler onu çok iyi yansıtıyor bence. Fakat salisilik asit serumu e, diye satılıyor olması ve bunun siyah noktalara hiçbir etkisinin olmaması beni biraz üzdü açıkçası. O yüzden ben bu ürünü tekrar almayı düşünmüyorum. O yüzden bu ürün kimlere uygun olur çok bilmiyorum açıkçası. Yani hani yağlı ciltliyseniz bu ürün sizi kesmeyebilir. E, kuru ciltliyseniz bu ürün sizi kurutabilir. Doğru kullanmazsanız kurutabilir. E, dolayısıyla biraz arada kalmış bir ürün gibi geldi bana. Hani niasinamid serumu olarak baksanız daha doğru olur buna sanırım. İçerisinde yüzde beş niasinamid olduğu için. Gerçekten işe yarayan bir salisilik asit ürünü arıyorsanız da birkaç tane önerim olabilir. Ee, size daha uygun fiyatlı önerilerim olabilir. Mesela e, Revolution Skincare markasının yüzde iki salisilik asit içeren e, maskesi var. Çok sevdiğim bir maske bu. Bu bundan alamadığım o <laughs> hani siyah nokta geçirme etkisini ondan çok daha iyi bir şekilde alabildim. Onu böyle haftada bir iki defa kullanabilirsiniz. Hani kullanma sıklığınız tabii ki size bağlı. Bazı kişiler haftada üçte kullanabilir ama biraz fazla gelebilir bence. Haftada bir iki kullanmak daha mantıklı geliyor bana. Gerçekten denediğim en güzel salisilik asit maskesi diyebilirim bu ürün için. Ee, ve gerçekten bitirdikçe alacağım bir ürün. Özellikle siyah noktalarda etki görmek istiyorsanız yüzde iki iyi bir oran. Yani çok etkili bir oran. Fakat tabii ki sonrasında iyi nemlendirmeniz gerekiyor cildinizi kurutmaması için. Eğer böyle hani salisilik aside yeni başlıyorum, yüzde iki benim için yüksek olabilir, daha hani düşük oranlı, daha uygun fiyatlı bir ürün var mı diye sorarsanız da Nip and Fab markasının yüzde bir salisilik asit içeren bir toniği var. Salicylic Fix Toner diye. O ürüne de bakabilirsiniz. Ben onu çok severek kullandım. Hatta iki üç şişe aldım. Bunu vücuduma da kullanıyorum çünkü. Özellikle vücutta e, sivilcelenme yaşadığım yerlere de kullanıyorum. Bu ürüne de bakabilirsiniz. Kesinlikle hani cildini silmek için e, temizlikten sonra. Bu da bence her gün kullanmaya uygun olmayabilir ama iki günde bir falan veya iki üç günde bir kullanabilirsiniz bunu. Tabii ki yine söylüyorum, cilt tipinden cilt tipine değişiklik gösterebilir. Çok yoğun bir sivilce probleminiz varsa e, her gün de kullanabilirsiniz bunu. Ama ciltten cilde değişebilir kullanım sıklığı. Bir tane daha keşfim oldu son zamanlarda. Ondan da bahsetmek istiyorum size. Soapy Co diye bir Türk markası var. Onlardan böyle bir B H A serumu satın almıştım. Ve gerçekten hem içerik listesi olarak hem de e, etki olarak beni çok şaşırtan bir ürün oldu. Ve kırk T L falan daha ucuz yani Selfless by Hyram'ın e, ürününden. Hani o da iyi bir alternatif olabileceğini düşünüyorum. Yani çok uygun fiyatlı sayılmaz, yüz kırk T L çünkü. Ama içerik listesi e, bence çok güzel. İçerisinde yüzde iki salisilik asit var. Dolayısıyla hani etkisi de gayet iyi yani hızlı bir şekilde etki görebileceğiniz bir serum bu da. Glam B H A Perfection Skin Perfecting Yüz Serum diye geçiyor arkadaşlar.
Çok güzel içerik listesine de tekrar bakacağım hatta hatırlamak için. İçerisinde ilk sırada hibiskus suyu var, pantenol, gliserin, sodyum laktat, salisilik asit. Dediğim gibi yüzde iki oranında. Sonrasında da çok güzel bitki özleri falan bulunuyor. Yani ben bu ürünü de çok beğendim ve içerisinde bunun da parfüm ve esansiyel yağ yok gözüküyor. O açıdan da takdir ettim. <laughs> Teşekkür ederim. Esansiyel yağsız, parfümsüz ürünler yaptığınız için. Ee, bu markadan en beğendiğim ürünlerden bir tanesi oldu bu. Hani başka ürünlerini de deniyorum. Onlar hakkında da konuşurum zamanla. Ama bu en beğendiğim ürünlerinden bir tanesi oldu ve bence dediğim gibi Selfless by Hyram'dan ziyade bu ürünü ben daha çok beğendim. Dediğim gibi bu ürüne de bakabilirsiniz bence. O zaman bir sonraki seruma geçelim. Mandelic Acid Rice Bran ürününe geçelim arkadaşlar. Bu Gentle Exfoliating Serum diye geçiyor. Yani cildi soyucu serum olarak geçiyor. Hyram'ı buradan bir kez daha tebrik etmek istiyorum. Mandelik asit seçtiği için. Çünkü mandelik asit gerçekten hani kullanan herkesin e, genelde çok memnun kaldığı bir asit türü oluyor. Glikolik asitten daha nazik olduğu için, daha büyük moleküllü olduğu için bir sürü cilt tipine de uyum sağlayabileceğini düşünüyorum. E, bu ürün asla cildimi yakmadı. Ki benim daha önce denemiş olduğum işte By Wishtrend'in yüzde beş mandelik asit içeren toniği var. O mesela cildimi yakıyor arkadaşlar. Gene kullanıyorum. Çok severek kullanıyorum ürünü de. E, o ürünün de çok fazla seveni var biliyorum. Ama bu ürün daha nazik ondan diye düşünüyorum. Ve bunun içerisinde de hem mandelik asit hem de P H A bulunuyormuş arkadaşlar. yüzde üç mandelik asit var. yüzde iki buçuk glukolakton var. Bu da bir P H A türevi. İkisi de aslında büyük moleküllü asitler olduğu için çok nazik bir şekilde cildi soymaya yardımcı oluyorlar. İçerisinde e, pirinç kepeği de var. İsminden anlayabileceğiniz gibi. Pirinç kepeği sayesinde de bu üründe yüzde sıfır nokta beş phytic asit, yani Türkçesi fitik asit oluyor. Bu da hem cildi soymaya yardımcı olan hem de yağlanmayı kontrol altına alan bir içerikmiş. Ben de ilk defa duymuş oldum. Aynı şekilde içerisinde yüzde sıfır nokta beş salisilik asit de bulunuyor. Yani aslında burada bir sürü farklı asit türü var gördüğünüz gibi. Hem E H A var hem B H A var ama çok yüksek oranda değil gördüğünüz gibi. Gene de bu ürün her gün kullanmaya uygun değil bence. Yani iki üç günde bir kullanabilirsiniz bu üründe. E, ihtiyaca yönelik de kullanabilirsiniz. Yani haftada bir de olabilir, haftada iki de olabilir, üç de olabilir. Tamamen sizin cildinize bağlı aslında. İçerik listesi çok basit, çok sade, çok minimal çalışılmış gene. Ee, ben çok beğendim ürünü, çok nazik buldum. Hatta işte bu ürün mü, By Wishtrend mi derseniz ikisi de bence aynı çizgide. İkisi de bence eşit. Yani cilde verdikleri etki bence aynı. Hangisi indirimdeyse onu alırdım açıkçası. Bu ürünün fiyatı iki yüz otuz altı T L'ymiş arkadaşlar ama otuz mililitre olduğunu unutmayın. By Wishtrend'in de fiyatı aynı ama By Wishtrend yüz yirmi mililitre arkadaşlar. <laughs> Dolayısıyla By Wishtrend daha uygun fiyatlı oluyor. Gramaj ve fiyat olarak bakarsanız By Wishtrend daha uygun fiyatlı oluyor. Eğer cildiniz By Wishtrend ile anlaşıyorsa bu ürünü aramazsınız diye düşünüyorum ama hani güzel bir ürün olmuş, takdir ettim yani yapısını, içeriğini falan çok beğendim. Cildimde etkisini de çok beğendim. Nazik olması çok hoşuma gitti. Ama otuz mililitre için bu tabii yüksek bir fiyat bence. Ben şahsen By Wishtrend'i almaya devam ederim. Çünkü o beni irite etmiyor. Onu kullanmaya devam edebilirim. Yani fiyat performans olarak O daha iyi bu durumda. Ama bu ürünü beğenmediğim anlamına gelmiyor, tekrar söylüyorum. Bu arada yapılarını göstermeyi unuttum. En sonunda hepsini tek tek yapısını göstereyim. Unutmayacağım bunu. <laughs> Bir sonraki ürüne gelelim ve bence hani bu serideki yıldız ürün bu. E, retinol serumu arkadaşlar. Retinol and Rainbow Algae serumu. Repair Serum diye geçiyor. Şimdi bu ürün gerçekten bence özel bir ürün olmuş. Yani en azından bu seride benim için en öne çıkan ürün bu oldu. Onu söyleyebilirim. Ben bu ürünü tek başına kullanmaya başladım. Hani diğer ürünlerden bağımsız olarak kullanmaya başladım ki etkisini görebiliyor muyum diye e, size tam olarak anlatabilmek için. Ben bu ürünü ne zaman kullanmaya başladım? Herhalde Ağustos onu gibi falan kullanmaya başladım arkadaşlar. Ve tabii şöyle bir durum oldu. Ben biliyorsunuz ilk Dermabien'in retinolüyle başlamıştım. Mayıs gibiydi galiba. Hani onun da videosu olması lazım kanalda. Ve e, araya yaz girdiği için ara vermek zorunda kalmıştım retinole. Tabii retinole böyle bir buçuk ay, iki aylık bir ara verince ve sonra bu ürünü kullanmaya başlayınca, ki çok etkili bir ürün. Onu söylemek istiyorum. Çok etkili bir retinol ürünü gerçekten. Ben yine ciddi bir retinizasyon sürecinden geçtim. Retinizasyon ne demek bu arada? Ben bunu söyleyince insanlar ne diyorsun ya, retinizasyon ne <laughs> falan gibi yorumlar geldi. Retinizasyon aslında cildin retinole alışma süreci. Bu süreçte bir sürü şey yaşayabilirsiniz. Kuruluk yaşayabilirsiniz, iritasyon yaşayabilirsiniz, sivilcelenme problemi yaşayabilirsiniz. Yani aklınıza gelebilecek her türlü cilt problemiyle karşılaşabilirsiniz bu süreçte. Retinol gerçekten böyle hani konu üzerine de bayağı detaylı konuşacağız sonra. Cilt hücrelerine gerçekten derinden bir şekilde etki ettiği için bu tarz şeyler yaşayabilirsiniz. Çok normaldir. Ürünü gerçekten sabırla kullanmak gerekiyor. Şans vermek gerekiyor. Ve bir ay boyunca benim sivilcem çıktı ve deli gibi sivilcem çıktı arkadaşlar. Yani yüzümün her yeri sivilce bastı. E, deli gibi kuruluk yaşadım. Özellikle bunu, bunun kenarlarım, dudak kenarlarım falan felaketti. Ve hani bu süreçte cildime destek olması için ya elimden geleni yapıyorum. Seramikli ürünler kullanıyorum, nemlendirici ürünler kullanıyorum falan. Yani tabii bir şekilde kontrol altına aldım. Elimden geleni yaptım ama <laughs> şunu anladım. Benim retinole ara vermemem gerekiyormuş. <laughs> Bunu da, e, bunu da buradan söylemiş olayım. Yani bundan sonra retinole hiç ara vermeden kullanacağım. Çünkü tekrar o retinizasyon sürecini tekrar tekrar yaşamak istemiyorum. Her neyse, bundan sonra ben retinol kullanmaya başlayacağım. Bu ürün bitmek üzere zaten. Benim çok beğendiğim, yani cildimde etkisini çok beğendiğim bir ürün oldu. Yani tabii ki o bir aylık süreci saymazsak sonrasında cildim böyle gerçekten e, cildim daha elastik gözüküyor, daha genç gözüküyor, e, çizgilerde azalma oldu kesinlikle. Özellikle şuralarda benim elastikiyet azalması durumu vardı. Onlar mesela ciddi anlamda fark gördüm diyebilirim. Yani siz kameradan görmezsiniz bunu ama ben aynaya baktığımda, hani çok detaylı baktığımda görebiliyorum. Kesinlikle retinol büyük fark yaratıyor. Zaten Dermabien'in retinolünde de benzer şeyler yaşamıştım. Retinol zaten kral içeriktir biliyorsunuz cilt bakımında. Bu da e, çok iyi formüle edilmiş bir retinol ürünü. Kesinlikle onu söyleyebilirim. Bir kere içerik listesini çok beğendim. Yani şimdiye kadar gördüğüm en güzel içerik listesine sahip retinollerden bir tanesi. İçerisinde enkapsüle edilmiş retinol bulunuyor. Dolayısıyla bu çok yavaş bir şekilde çalışıyor. Cildi çok irite etmiyor diyorlar.
Fakat tabii ki ben çok hassas ciltli olarak beni yine irite etti. Yani onu söyleyebilirim. İçerisinde bir de traneksamik asit var arkadaşlar. Şimdi içerisinde yüzde iki Encapsulated Retinol Complex demişler. Yani yüzde sıfır nokta iki retinole denk düşüyor bu. yüzde bir buçuk Rainbow Algae Complex dedikleri. Bu da bir çeşit yosun aslında. İlk defa bu üründe gördüm. Bu da hiperpigmentasyona iyi geliyormuş ve e, renk eşitliği sağlamaya yardımcı oluyormuş. yüzde iki traneksamik asit bulunuyor bunun içerisinde. Aynı zamanda traneksamik asit özellikle de lekeler için mükemmel bir içerik. yüzde dört de squalane bulunuyor arkadaşlar. Bu da çok güzel nemlendiren, cildin kendi yağla özdeş olan çok güzel bir içerik biliyorsunuz ki. Ee, çok basit, çok minimal, e, parfümsüz, esansiyel yağsız harika bir içerik listesi var bence. Kesinlikle bütün bu seriden bir tane ürün alayım, hangisini alayım etkili olsun derseniz bu ürünü kesinlikle söyleyebilirim ben size. İyi bir retinol ürünü bulmak kolay değil çünkü. Bu şekilde kapsüle edilmiş retinollü, işte bu kadar güzel içerikli, minimal içerikli bir ürün olması benim çok hoşuma gitti gerçekten. E, bu serinin dediğim gibi yıldız ürünü budur bence. Dolayısıyla bu ürüne bir muadil söyleyemeyeceğim size. Çünkü hani kendi denemiş olduğum zaten sadece bir tane retinol var şimdiye kadar. O da Dermabien'in Molecule Boost X A Cream diye bir ürünüydü. Hatırlarsanız bahsetmiştim bundan, Mayıs gibi bahsettiğim diye hatırlıyorum kanalda. O ürüne de bakabilirsiniz. Çünkü o ürün buna benziyor. Yani içerik listesi olarak da benziyor. Şöyle, onda da retinol var. yüzde sıfır nokta bir vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bir de traneksamik asit var ama onda yüzde beş traneksamik asit var. Dolayısıyla bu iki ürün de aslında lekeler için özellikle çok iyi ürünler. Yani leke probleminiz varsa, anti-aging bakım arıyorsanız kesinlikle bakabileceğiniz ürünler bu ikisi de. Yani ona en yakın bulabildiğim ürün bu arkadaşlar ve kendi denemiş olduğum bir ürün olduğu için hani etki olarak çok benzediklerini söyleyebilirim. Tabii ki bu birazcık daha güçlü bence. Hani retinol daha fazla olduğu için bunda bu birazcık daha güçlü bence. Ee, ve bunda tabii daha ağır bir retinizasyon süreci geçirdim o yüzden. Ee, ama çok beğendim ürünü ve tekrar tekrar alırım diyebileceğim e, tek ürün bu oldu seriden. Dediğim gibi retinol hakkında daha detaylı konuşacağız. E, retinol rutini de anlatmak istiyorum size. Hani o süreçte neler yaptım, retinizasyon sürecini nasıl atlattım. Bununla alakalı çok detaylı bir video çekmeyi planlıyorum. Bilginiz olsun. Ve son üründen bahsedelim. En sonunda bir nemlendirici tasarlamışlar. E, Niacinamide ve Maracuja nemlendiricisi. Daily Barrier Spot Moisturizer diye geçiyor. Bu ürün açık ara benim en beğenmediğim ürün oldu demek istiyorum öncelikle. Bu ürünü hatta işte iki hafta falan kullandım. Sonra bıraktım kullanmayı. Gerçekten hiç beğenmedim ürünü ya. Sebebi de aslında içerik listesi güzel. Fakat o kadar kötü bir yağ kokusu var ki bunda. Yani o koku beni mahvediyor. Yani kullanmak istemiyorum kokusundan dolayı. Bir dakika içerisinde gidiyor yani bu kötü koku bir dakika içerisinde gidiyor.
Fakat ürüne elim gitmiyor. Anlatabiliyor muyum? El, elimde bir sürü güzel nemlendirici varken niye bunu kullanayım diyorum. Hani o kötü kokusundan dolayı. Kötü koku büyük ihtimalle bu arada içerisindeki muru muru e, yağından geliyor olabilir diye düşünüyorum. Çünkü başka kokacak bir şey yok yani bunun içerisinde. Çok güzel bir içerik listesi var. Bu silikonsuz bir krem olarak tasarlanmış. O açıdan güzel bence. Hani silikonsuz formül isteyen kişiler için güzel bir seçenek olabilir. Yani ürün çok güzel. Hiçbir lafım yok. Nemlendiriciliği çok başarılı. İçerik listesi çok başarılı. Benim çok sevdiğim içerikler var içerisinde. Niacinamide ikinci sırada. Değişik yağlar var içerisinde. Bir de Madecassoside bulunuyor. Santalya bitkisinden elde edilen o aktif içerikler de var. Cilt onarmaya ciddi anlamda yardımcı olan bir diğer içerik. Ee, içerisinde parfüm yok, esansiyel yağ yok. Aslında çok güzel bir içerik listesi var ama dediğim gibi ürüne elim gitmiyor yani. Kullanmak istemiyorum bir türlü. Bu kötü kokusundan dolayı. Bu üründen ziyade mesela e, benim elim şeye çok fazla gidiyor. Hani başka bir sürü sıkı krem var ama silikonsuz değiller onlar. Şimdi düşünüyorum da hani silikonsuz formül düşünmeye çalışıyorum. Aklıma ilk şey geliyor mesela Rovectin'in Lotus Cream ürünü bence harika. Yani içerisinde silikon yok diye hatırlıyorum. Yine ekrana yazarım. E, fakat onun yapısı çok daha güzel, kokusuz, üstelik o tam kokusuz, tam o da parfümsüz, esansiyel yağsız ve çok güzel nemlendiren bir ürün. Yapısı buna benziyor bence. Yapı olarak benziyorlar. O yüzden aklıma ilk o geldi. Hani silikonsuz da bir ürün gibi. Üstelik Rovectin çok daha uygun fiyatlı. Yani neredeyse yarı yarıya fark ediyorlar diyebilirim. Bu üründen ziyade bence hani Rovectin'in Lotus Cream ürününe bakabilirsiniz o yüzden. Kesinlikle kullanıcı deneyimi olarak da çok daha iyi diye düşünüyorum. Sadece Rovectin çok e, kuru ciltlere yeterli gelmeyebilir ama bu da yeterli gelmez. Yani bu da mesela çok kuru ciltlere yeterli gelmez diye düşünüyorum ben. Daha çok yağlı ciltler için tasarlanmış bir ürün zaten. Karma yağlı ciltler daha çok sever bu tarz ürünleri. E, kuru ciltler belki böyle hani güneş kremi altında kullanabilirler bu ürünü. Rovectin de öyle ama Rovectin de kuru ciltler güneş kremi altında sabahları kullanabilirler. Akşam nemlendiricisi olarak ikisi de yetersiz gelecektir kuru ciltlere. Onu da söylemek isterim. Son olarak bir de yapılarını göstereyim size. Salisilik asit ürününü göstereyim öncelikle. Su gibi bir kıvamı var bunun. Böyle damla damla geliyor olması çok iyi. Ve dediğim gibi su gibi bir kıvamı var. Çok yoğun bir kıvam değil bu. Çok hızlı da bir şekilde emiliyor arkadaşlar. Mandelik asit ürünü de su gibi aynı şekilde. Tonik gibi daha çok bundan, serumdan ziyade. Bu diğerinden daha su gibi bu arada. Daha tonik gibi. Son olarak retinol de göstereyim ama. Bunun böyle hafif sarı bir rengi var. Ki retinol ürünleri genelde bu renk oluyor arkadaşlar. Retinol ne kadar güçlüyse rengi de o kadar sarı veya turuncuya kaçmaya başlıyor. Bunu da incecik, güzelce emilen, hızlı emilen, yapış yapış olmayan bir yapısı var. Diğerleri gibi. Son olarak nemlendiricisini de göstereyim. Jel krem kıvamında bu ürün.
Yapısı çok güzel gerçekten. Dediğim gibi tek sıkıntısı kokusu bence. Bu aşırı köpürmeyen bir kıvamı var bunun, gördüğünüz gibi. Çok fazla köpürmüyor. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım benim deneyimlerim sizin için faydalı olmuştur. Ürünler hakkında başka aklınızda kalan sorular varsa aşağıya yazabilirsiniz. Ben elimden geldiğince dönmeye çalışırım hepsine. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.